Merhaba arkadaşlar, Bank of America yüklü alım satım işlemlerine devam ediyor. E, alttan alıp yukarılardan satmaya devam ediyor Bank of America. Bugün de e, öğle saatlerinde Tüpraş hissesinde e, büyük bir satış yaptı. E, yaklaşık olarak yüz on yedi milyon üç yüz bin liralık Tüpraş hissesini elden çıkardı Bank of America. Ve e, biraz kırmızıya döndü Tüpraş hissemiz. Grafiğine baktığımızda bugün yüz elli altı lira altmış kuruşa kadar e, çıkmıştık. yüz elli sekiz lira direncimiz var. Orayı kıramıyoruz birkaç gündür. Oraya çok yaklaştık. yüz elli sekizi kırarsak ondan sonra da zirve fiyatımız yüz yetmiş dört lira. Oraya doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz. Sorun görmüyorum ben. yüz elli sekiz direncini de kıracağız. Az kaldı. Önemli olan siz şirket yatırımında lot sayılarınıza bakın. Bunları çoğaltmaya gayret sarf edin. Tüpraş'ımız Mart ayında da inşallah tüm temettü de dağıtacak ve temettülerimizi de alacağız. Ee, evet, Tüpraş'ın ardından yine üç tane de hissede yüklü bir satış yapmış bugün. Bu satışları şu hisseler takip etti. Aselsan'da yetmiş altı milyon dokuz yüz bin liralık, Sasa'da yetmiş dört milyon beş yüz bin liralık ve Türk Hava Yolları'nda da altmış milyon altı yüz bin liralık Bank of America'nın satışlarını görüyoruz. Ee, zararına satıp malınızı da kimseye kaptırmayın değerli arkadaşlar. E, yatırımcı olun. E, al satıda bazı hisselerde tabii ki de yapabiliriz ama e, kaliteli şirketlerde de önemli olan lot sayılarımızı yükseltmemiz, uzun vade olaya bakmamız daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum. Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle, herkese bol kazançlı günler.